Teşekkürler Supercell. Gerçekten beni çok sevindirdin. Çünkü bugün hesabımı senin sayende fullleyeceğim. on tane ücretsiz burada bir adet şeyimiz varmış. Umarım şöyle güzel bir kostüm çıkarırız. Bedavanın tadını al. yedi yazdı lan. yedi yazınca sanırım iyi bir şeyler geliyordu. Hesabı fullliyoruz. Şakası yok. beşte parlıyor. Nasıl yani? Bir dakika. Hocam ben bu teypten hiç açmamıştım. Ay hocam. Byron kostümü zaten bugün Byron'u hiper şarjını alıp şu an için arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni hiper şarjlar geldi. Hiper şarjlarımın olmaması benim için büyük bir dezavantaj oluşturur.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
beş gün yirmi üç saat, yani altı gün bunu beklemek istemiyorum. Elmaslar da zaten ucuzlamış kardeşim ya. Bu videoda da şöyle bir fullemedik mi be? Ben bu altınlarla gider altın kostüm falan alırım herhalde. Tamam abi, bir dakika. Şunun bir S S'ini almak istiyorum. Evet, nerede kalmıştık kardeşim? yetmiş dokuz tane elmasa da bunu alıyoruz. Umarım elmas sayımız yetecektir bu arada. Ulan beşer bin altınlar boşa gitmesin. Bunlar o ne lan? Bunların oğlum tekrar tekrar değişik şeyleri geliyor. Neyse. Bunların hepsi dolandırıcılık arkadaşlar.
Zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun?
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım.
Reis şüphelendi. Elmasımız bitti. Tabii ki hemen abi ne yapıyoruz? Brawl Pass'i boşa mı aldık kardeşim? Buradaki elmaslarımızı kullanacağız. Gönder abi. Ücretsizle yetinmek istemedim. Birazcık para harcamam lazımdı. Like alması için sizler de şu anda videoya lütfen like'ınızı atın. Parmaklıklardan almak istiyorsanız da açıklamaya linki bırakıyorum. Ama asıl bir olaydan bahsetmek istiyorum sizlere bir yandan şunu yaparken. Ya dün arkadaşlar ben F U T ekibiyle buluştum ve F U T ekibiyle birlikte çok sağlam bir video çek. İnşallah pazar gününe yetişirse editi izleyeceksiniz. dört K bir video, bayağı sağlam. Mangala gittik kısacası ve yıkım ekibiyle çok efsane anlar yaşadık. Onu da beklemede kalın. Hatta şu anda ekranda Instagram'dan birkaç görsel var. Instagram'ı da takip ederseniz sizler de beş, bir tane daha on, ver kardeşim. Şöyle bir yetmiş dokuz elmas daha verip Trunk'ın da hiper şarjını alıyoruz. Rico yargı dağıt, bir şey yap. Oğlum adam nasıl alıp gidiyor? Nasıl ya? Çıldıracağım şimdi. Ya abi kafayı yiyeceğim şimdi. Lan Rico buraya buraya. Alo. Gitti maç. Elmas kapmaca taş madeni geldi. Oğlum isimler okunmuyor ya. Master gelmiş karşıya. Şaka mısınız? Vallahi Kit'i bir banladım. Bizimki Kaze banlıyor. Güzel, mantıklı. İlk pikten almayacağını düşünüyorum tabii. Bizimki Amber aldı. Muhtemelen karşı taraf Bonnie çekecek şu anda. Charlie var. Çok counter olacak bana öbür türlü midde. Adamlar Crow ve yanına da şu anda bakalım ne alıyormuş. Oğlum aslında counterlıyoruz lan şu anda. Vallahi çek Draco'yu abi. Buster'ı içinden geçersin. Yes, tamam. O kadar hiper şarj aldık. Tabii ki o hiper şarjların hiçbirini kullanamayacağız şu anda. Ama önemli olan maç kazanmak. Karşı taraftakilerin ligleri görünmüyor. Bu daha da tehlikeli bir hale getiriyor bence onları. Pro bile çıkabilirler yani, hiç belli olmaz işler. Neyse biz elimizden geleni yapalım. Oo, Charlie midde oynuyor. Tamam süper, counterlıyoruz. Zaten senin için almıştım Charlie ben bunu.
Abi evet, kötü sıkışıyoruz şu anda. Bayıltacaklar bizi. Lane'lerin bir tanesi bile kill alamıyor şu anda. Abi ben dedim ya. Valla bak sıkıntılı elemanlar çıkabilir buradan. Hadi beyler, hadi beyler, artık bir şeyler yapın. Tamam güzel güzel, en azından güzel abi. Tamam üç olduk. Ya abi bu Crow'u kimse tutmayacak mı bu solda? Benim içimden geçiyor lane'de hasar olarak. Canı bir fullleyelim abi. Crow'u ben mi tutayım, ne yapayım anlamadım ki. Al hiperini açtı adam. iki yedi ama. Amber mid'i alıyor. Alsın abi ya, çok da mühim değil. Tamam güzel. Güzel kaçtım. Sıçtık. Sıçtık. İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. O sıçtı asıl. Vın. Adios bro. Güzel aldım, güzel aldım. Oğlum bir an üzerime Buster geliyordu. iki üç tane sağlam tutturduk lan. Taşanzi, taşıyanzi. Umarım karşıda Master vardır abi. Şöyle güzel bir yüz otuz yüz kırk artı alırız. Ya bizim takımın sorunu şu ki Crow'a karşı bizim eleman şey oynuyor. Ee, Draco oynuyor. Şöyle bir uyarayım da. Aa tamam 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 okey okey. Ya hacı yok yok yok. Öyle değil, öyle değil.
Senin kafanı s**.
Lan Crow buraya geldi zaten ya. Kanki. Adam anlamıyor ki ya. Adam neye karşı Amber seçmiş? Yani Buster'a karşı oynamak mantıklı gibi gelse de bizim... Aha gittik. Süper. Süper hocam. Allah'ım ya Rabbim, bir tane alıyoruz ama kırk tane canımız gidiyor. Amber onu aldı da. Sıçtık. Biraz fokuslayacağım abi. Gidici gibi yoksa maç. Adamlar hiperini falan açtı ya. Şu adamın ultisini yememem lazım. Adam girdi girdi. Şerefsiz girdi. Destek verin şunu artık. Yak. Yak lan. Abi yakamadı. Allah belanı versin senin, tamam mı? Senin Allah belanı versin, yakamadı. Adam adam abi ultisiyle yakamıyor ya. Böyle bir takım arkadaşın nasıl olur ya? Zaten ben taşıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Hadi almak için abi her şeyimizi verelim de. Gene abi Crow Draco'ya geçiyor. Draco lane değişmeye çalışıyor da. Kanka yani öyle bir rezil durumdayız ki şu anda. Ya şu an Crow'u tutan bir adam yok. Ben ne yapayım abi ya?
Adamları counterlıyoruz, counterlayamıyoruz ama. Öyle rezil kepaze bir durumdayız. Çakma counterlıyoruz yani. Böyle bir şey var mı ya? Amber güzel girdi bu sefer. Ananı avradını. Beni götürürse çok kötü olacak. Amber sağa git, sağa git, sağa git. Süpersin. Tamam. Şu anda abi doğru konumlardalar. Sonunda oyunun başından beri ilk defa doğru dağılım oldu yani. Amber sıkıştır onları. Heh. yedi, sekiz. Sattı bu. Süpersin. Tamam. Ananın gerizekalı Crow'un satışı abi oyunu getirdi bize. Hiperi var ama adamın. Aldım çıktım abi. Hadi oyun bitsin. Haydi oyun bitsin. Aksım yok. Hiçbir şeyim yok. Üzerime atlarlarsa büyük sıkıntı. Şöyle bir iki tane vurup abi ulti alabilir miyim? Ananı geliyor. Tamam, hiperini harcamış ya. Süper abi. Rakibin bir kritik hatasıyla oyun döndü bizim lane'imize. Abi çok da güzel oldu. Amber abi oynayamıyor dedik. Adam dünya kadar da kill almış ama. Vallahi kanser etti ya. İnceden bir kanser etti yani. Artı yetmiş sekizimizi aldık. Az önceki eksiği hızlı bir şekilde en azından telafi ettik gibi bir şey var. Savaş günlüğüne bakalım abi. Şöyle bir rakiplerimiz dokuz bin. Aha adam sekiz bin yüze düşmüş lan. Hacı karşıdaki Crow sanırım Master'mış. Crow Master'mış ama gizemliye düşmüş. Bizdeki adam Master'mış bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir elmasımızla birlikte şu anda videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar keyifli bir videoydu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.